Üçüncü pencere. Zeminin yüzünde 400.000 muhtelif taifeden, haşiye, hatta o taifelerden bir kısım var ki, bir senedeki efradı, zaman-ı Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efradından ziyadedir. İbaret olan bütün hayvanat ve nebatat envaının ordusu, bilmüşahede ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, kemal-i mizan ve intizamla hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki, hiçbir şüphe kabul etmez, güneş gibi parlak bir sikke-i vahid-i ehaddir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, milletleri, umumunu birden idare ve terbiye edemeyen, onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak. Halbuki "Farci'il besara hel tera min fütur" sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor.